Evet Ebru Hanım, şıklığınıza göz kamaştırıyorsunuz.
Merhaba. Sağ olun.
Yeşiller içerisinde gördük sizi.
Teşekkür ederim. Yeşillendim bu akşam.
<laughs> Parçamız gibi.
<laughs> Ben de biliyorsunuz her kıyafete göre, her ruh haline göre bir şarkı var.
Ne göre?
Bu akşam da yeşillenmiş durumdayım.
Kimin imzası var efendim peki şeyde, kıyafette?
Sağ olun. Ya valla bu yurt dışından aldım. Türkiye imzalı değil. Hep gerçi Türkiye'den giyiniyorum arkadaşlarımdan, sevdiğim modacı arkadaşlarım var.
Hı hı.
Sağ olsunlar.
Hı hı.
Oluk oluk gönderiyorlar, dikiyorlar sağ olsunlar hepsi. Çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yetişemiyorum hangisini giyineceğime. Ama bunu ben geçen 5 ay önce falan Dubai'ye gitmiştik öyle gezmeye çocukların tatilinde.
Hı hı.
O zaman almıştım, çok sevmiştim, giyememiştim. Bugün neyse ki kısmet oldu. Hadi bugüne denk geldi, giyiyorum.
Çok zarif gösteriyor sizleri de.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Efendim hızınıza yetişemiyoruz. Bir yandan Kıbrıs, bir yandan İstanbul.
Sağ olun.
Şu anda da Maslak'tayız. Neler söylemek istersiniz efendim sahne öncesi?
Teşekkürler, sağ olun. İstanbul'dayız. Yine İstanbul, bütün sevdiklerimiz, sevenlerimiz buradalar. Onları çok seviyorum.
Hı hı.
Çok sağ olsunlar. Bu gece yine hınca hınç doldurdular mekanımızı. Onlara minnet doluyuz, sevgi doluyum. Yani şarkılarımızla gönülden gönüle böyle bir köprü kurduk. Fena halde seviyoruz birbirimizi yani. <laughs>
Efendim şarkılar demişken de kendinizle olan şeyi söyleyeyim hatta.
Yarışım mı?
Kendinizle olan yarışınız <laughs> sonuna kadar devam ediyor.
<laughs> Şimdi bugün şeye baktım, böyle en çok platformlarda dinlenen, satılan şarkılar vesaire var ya, onlar geliyor hep böyle her hafta her hafta.
Başka bir rakip biz göremiyoruz. Evet. Hı hı.
Bir numarada işte Yoksun, ikinci numarada Kehribar falan. Dedim ki ya ne güzel, kendimle yarışıyorum.
Hı hı.
Aslında benim hep söylediğim, yani benim gerçekten kimseyle bir rekabetim asla olmamıştır yıllar içerisinde. Nihayet hani onu da böyle kendimi şarkılarımla zaten gösteriyorum ve söylüyorum yani. Kendi rakibim yine kendimim yani. Hani 1 ve 2 yani Kehribar'ı çıkardım. Yoksun'u çıkarmasam Kehribar zirvedeydi ama <laughs> hani dedim ki Kehribar sen bir gel bakalım, birazcık şöyle seni bir kenara alıyorum. Yoksun'da devam edelim diyorum. Sağ olsunlar. Dinleyicilerimizin en güzelini hak ettiklerine inanıyorum. En güzel şarkıları, en kaliteli sözleri, sesi, aranjeleri duymaya hakları var. Ben onlara bunu vermeye çalışıyorum ve devam edeceğim inşallah.
Sürekli zirvede olmak nasıl bir duygu efendim? Kendinizle olan rakibinin nasıl bir duygu biz çok merak ediyoruz.
Güzel. Güzel bir duygu. Yani ben tabii ki bütün gün zirvedeyim diye gezmiyorum. <laughs> Yani öyle bir şeyim yok. Yani çocukları alıyorum, okula bırakıyorum. İşte evde yemek telaşı, işte sonrasında konser telaşı falan.
Hı hı.
Ama tabii ki böyle gecelerde de bunu çok hissediyorum. Çok yaşatıyor sevenlerimiz sağ olsunlar. Mutluluk verici, şahane bir duygu. Gerçekten benim dinleyicim en kaliteli dinleyici. Benim dinleyicim her şeyin en güzelini hak ediyor. Ben onlara hizmet ediyorum. Sadece bunu söyleyebilirim.
Oh, mükemmel bir açıklama oldu efendim. Şimdi birazcık da aslında Ramazan'a dönmek istiyoruz.
Sağ olun.
Önümüz Ramazan.
Evet.
Şeyi merak ediyoruz. Şimdi Ebru Yaşar'ı biz sahnelerde, konserlerde, kliplerde her yerde görüyoruz. Ama evde mesela Ramazan'da sofra hazırlayacak mısınız? Ailecek bir iftar olacak mı?
Tabii ki.
Neler yaşanacak?
Tabii ki Ramazan'ı da yaşayacağız.
Hı hı.
Ramazan da bizim için çok kıymetli ve dinleneceğimiz, hem ruhen hem bedenen dinlenebileceğimiz çok önemli bir aya Giriyor olacağız. O ayı da çok değerlendireceğiz. Yani işte orucumuzla, ibadetimizle, ruhsal dinginliğimizle ki Müslüman bir toplum olarak bunu sonuna kadar yaşayacağız. Ben Ramazan'ın gelişine çok heyecanlıyım. Çocuklarıma bu duyguyu yaşatıyor olmaktan çok mutluyum. Onlar bu duyguyu dolu dolu yaşayacaklar. Bizde böyle geceler, yani Ramazan günleri ve ibadet geceleri gerçekten çok kıymetlidir. Biz bunları da çocuklarım küçükler ama küçük yaşta eğiterek ve onlara öğreterek yaşamaktan ben çok mutluyum, çok gurur duyuyorum. İnşallah Ramazan'ı da böyle kucaklıyoruz. İnşallah herkesin Allah ibadetini şimdiden kabul etsin ve inşallah çok kolay bir Ramazan olarak geçsin.
Amin diyelim.
Yani oruç tutanlar için inşallah su gibi aksın geçsin.
Amin efendim.
Sağ olun.
Sahura kalkılacak mı? Çocukları kaldıracak mısınız mesela öyle tatlı?
Evet. Çocuklarıma yani birinci sınıfa gidiyorlar. Yani kaldırırım desem yalan söylerim.
Hı hı.
Ama tabii ki onlara biz küçükken şey tutardık böyle küçük öğlene kadar oruç tutardık.
Evet.
İsterlerse seve seve onlara destek olurum.
Şey peki olacak mı efendim, mesela türbeleri gezecek misiniz? Eyüp Sultan.
Tabii, tabii, tabii. Benim her Ramazan olmazsa olmazımız yani. Türbelere de gideceğiz, ibadetimizi de yapacağız, orucumuzu da inşallah Allah nasip ettiği sürece tutacağız. Bir kere gönlümüzü her şeyden arındıracağız arkadaşlar. Yani bu illaki bedenin aç kalmasıyla alakalı bir şey değil ki. Ruhlarımızı da bazı şeylere aç bırakacağız. Onları da ruhlarımızı başka şekilde doyuracağız. O yüzden ben Ramazan ayını çok çok kıymetli buluyorum ve dört gözle bekliyorum.
Biz de merakla bekliyoruz efendim. Birazcık da evde tabii ki de vakit geçirebileceksiniz. Ailenizle vakit ayırabileceksiniz.
Evet.
Yeni diziler var mı efendim? İzlemek istediğiniz ya da izlediğiniz, takip ettiğiniz.
Olmaz mı? Ay, iyi ki dizilerimiz var. Vallahi çok <laughs> hepsini severek izliyorum yani. Hangi birini sayayım? Yani İnci Taneleri zaten vallahi baş tacı Yılmaz Erdoğan harikalar yaratıyor. Yani mesela İnci Taneleri izliyorum.
Yalı Çapkınımız var.
Hemen dönüp akabinde bir şiir okumak istiyorum, biliyor musunuz?
Wow.
Bir kitabın bir sayfasını çevirip bir kitap sayfa okumak, yani böyle bir sayfa kitap okumak istiyorum. O duyguyu geçirmesi halka o kadar önemli bir şey ki. Esprisinden bile bir şey çıkarmak. Keşke bütün diziler böyle olsa. Gerçekten halkın eğitim seviyesi hepimizin hep bir anda yükselebilir yani. Çok kıymetli. Bütün ekibi tebrik ediyorum, kutluyorum. Sonra Kızıl Goncalar çok güzel. Ben Ömer var, Ömerciğim, onu da takip ediyorum. Hepsini böyle yetişemediğimi sosyal medyadan bakıyorum, takip ediyorum.
Söyler
Kızılcık Şerbetimiz tabii ki <laughs> olmazsa olmazımız.
<laughs> Favorilerimizden.
Yani diziler iyi ki var. Akşamları kafa dağıtıyoruz dizilerle, dinliyoruz.
İzliyoruz.
Evet.
Efendim çok merakla bekliyoruz biz de. Saniye özellikle.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Yine Ebru Yaşar şarkılarıyla dolup taşıyacak her yer, coşacak.
Evet.
Biz takip ediyoruz sürekli yakından.
Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.